Merhaba arkadaşlar, yeni bir Siren Kafa videosu ile beraberiz. Bugün Siren Kafa bizlerle konuşacak. Merhaba Siren Kafa. Merhaba abi. Siren Kafa, sen neden sürekli insanlara saldırıyorsun bakayım?
Abi ne yapayım ya? Hiç kimse benimle ilgilenmiyor. Hiç arkadaşım dostum yok. O yüzden.
Bence insanlarla daha iyi iletişim kurmalısın. Biliyor musun? Neden biliyor musun? Çünkü o zaman insanlar sana güvenirler. Ama sen herkesi yersen olmaz.
Ama dayanamıyorum insan görünce.
Dayanacaksın Siren Kafa, lütfen. Hadi git biraz insanlarla konuş bakalım.
Tamam. De.
Aa, Siren Kafa!
Bakar mısınız? Abi dayanamıyorum, yiyeceğim ya. Çok güzel sarı saçları var.
Hayır Siren Kafa.
Tamam. Burada kiralık ev var mı?
Hayır, burada sana ev yok.
Merhaba. Aa, Siren Kafa. Ya neden korkuyorsunuz benden? Bak dayanamıyorum, yiyeceğim ha.
Hayır, burada yok kiralık ev.
Hey, burada kiralık ev var mı? Hayır, sana kiralık ev yok.
Kiralık ev? Hayır, sana kiralık ev yok Siren Kafa. Defol git şehrimizden.
Ha, bak gördüm. Herkes benimle konuşmuyor. Şimdi gösteririm ben onlara. Trafik kafa. Trafik kafa.
Efendim?
Ya trafik kafa dostum. Efendim? Ya hiçbir yerde ev yok. Ne yapacağız? Nerede kalacağız? Kendimize bir ev kiralamamız lazım. Bak şurada bir ev var boş. Onda kimse yok. Orada kimse bize vermiyor. Demek bize vermiyorlar. Ben şimdi gösteririm onlara.
Ne yapacaksın?
Ben şimdi bir bunların şehrinde bir trafik lambası kılığına girip birkaç kişi yiyeyim de bizden korksunlar. Ya acaba bu iyi bir fikir mi? Biraz önce Volkan abiye söz verdim. Kimseyi yemeyecektim. Sen yemeyeceksin zaten. Ben yiyeceğim.
Ne kadar da güzel bir gün değil mi arkadaşlar? Evet.